Çevresel etkenler, hem bireylerin hem de toplumun sağlığını doğrudan etkileyen önemli faktörlerdir ve bu etkenler fiziki, biyolojik, sosyal, ekonomik ve kültürel ortamları kapsayan geniş bir yelpazede değerlendirilebilir. İnsan sağlığını etkileyen çevresel etmenler kimyasal, fiziksel ve biyolojik olmak üzere farklı kategorilere ayrılırken, kimyasal etmenler arasında zehirler, kanser yapıcı maddeler ve gıda katkı maddeleri yer almakta, fiziksel etmenler ise gürültü, radyasyon ve çeşitli çevresel koşullar aracılığıyla sağlık üzerinde olumsuz etkiler yaratmaktadır. Özellikle gürültü kirliliği, işitme kaybı, uyku bozukluğu, kalp damar hastalıkları ve stres gibi bedensel ve ruhsal etkilerle bireylerin performansını azaltmakta, maruz kalma süresi ve gürültü derecesine bağlı olarak ciddi sağlık sorunlarına yol açabilmektedir. Çevre kirliliği de insan sağlığı açısından büyük risk oluşturmaktadır ve başlıca hava, su, toprak, çöp, radyasyon ve gürültü kirliliği olarak sınıflandırılabilir. Hava kirliliği solunum fonksiyonlarını bozarken kalp hastalıkları ve kanser riskini artırmakta, su kirliliği su kaynaklarının kirlenmesine ve çeşitli sağlık sorunlarına yol açmakta, toprak ve çöp kirliliği ise besin zincirini etkileyerek doğrudan insan sağlığını tehdit etmektedir. Radyasyon kirliliği kanser, düşük ve katarakt gibi ciddi sağlık sorunlarına neden olurken, önleyici önlemler, kaynakların güvenli kullanımı ve düzenli denetim ile sağlanabilir. Bunun yanı sıra hijyen ve kişisel bakım, bireylerin sağlığını korumada kritik bir rol oynar. El, yüz, saç ve ayak temizliği, düzenli banyo ve giysi temizliği gibi uygulamalar hastalıkları önlerken, ağız ve diş sağlığının korunması, diş fırçalama, diş ipi kullanımı ve düzenli diş hekimi kontrolleri genel sağlık üzerinde doğrudan etkili olmaktadır. Bulaşıcı hastalıklardan korunmak için el hijyeni, solunum hijyeni, aşılama, hijyenik beslenme ve güvenli cinsel ilişki gibi önlemler, mikroorganizmaların vücuda girişini engelleyerek hastalıkları önler. Hayvanlardan insanlara bulaşan hastalıklar ise temas, enfekte gıda tüketimi ve atıklarla yayılmakta olup, hayvanların düzenli veteriner kontrolleri ve aşı uygulamalarıyla önlenebilir. Ayrıca obezite, aşırı ve yanlış beslenme, hareketsiz yaşam, genetik ve hormonal faktörler gibi çok sayıda etkenle ortaya çıkan bir sağlık sorunu olarak, insülin direnci, tip eksi iki diyabet, yüksek tansiyon, kalp damar hastalıkları, bazı kanser türleri ve solunum sorunları gibi ciddi sonuçlara yol açmakta.